Ankara-Diyarbakır seferini yapan uçak yakıtı kritik seviyenin altına düşünce Elazığ Havalimanı'na zorunlu iniş yaptı. Vatandaşların panik dolu anları ise bir vatandaşın cep telefonu kamerasına saniye saniye yansıdı. Edinilen bilgiye göre Ankara-Diyarbakır seferini yapan uçak hava şartlarından dolayı Elazığ Havalimanı'na zorunlu iniş gerçekleştirdi. Yolcuların Elazığ'dan karayoluyla Diyarbakır'a gönderildiği olayda yaşanan panik dolu anlar bir yolcunun cep telefonu kamerasına saniye saniye yansıdı. Görüntülerde yolcuların Bismillahirrahmanirrahim diyerek salavat getirdikleri ve uçak iniyor diye bağırdıkları görüldü.
Ha, Elazığ şurada.